Tokat Tanıtım Günlerinde kültür çadırlarındayız. Şu an Turhal Belediye'mizin standındayız. Yanımızda Turhal Federasyon Başkanı Sayın Musa Koç Bey var. Musa Bey, Tokat Tanıtım Günleri ile alakalı, özellikle de bugün ve takip edecek üç günle alakalı hangi duygu ve düşünceler içerisindesiniz? Bizlere neler anlatmak istersiniz?
Bugünü organize ettiğimiz için çok mutluyum. Bütün Tokatları ve bütün İstanbulluları buraya bekliyoruz. Ee, yöremizin bütün değerlerini burada buluşturduk. Tokat'a gitmek gerek diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Herkese Yeni Kapı'ya bekliyoruz.
Yeni kapıya bekliyoruz.
Evet, yanımızda Turhal Belediye'mizin basın yayın işleri müdürümüz. Sizi bir tanıyabilir miyiz kıymetli müdürüm?
Ee, Turhal Belediyesi Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürü Selim Kul.
Selim Bey, hoş geldiniz öncelikle. Tokat'tan bakıldığı zaman İstanbul'u ve özellikle de bugün şu an İstanbul Yenikapı Fuar Etkinlik Alanı'ndayız. Havayı nasıl teneffüs ettiniz? Duygu ve düşünceleriniz nedir?
Ee, çok mükemmel bir atmosferde organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Tokkan'a özellikle buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum Sayın Başkanımıza, e, Dernekler Federasyonumuza, alt derneklerimize bu manada çok çalıştılar. Biz e, aylar öncesinden bu e, organizasyona hazırlık yaptık. E, kendileri canla başla bu organizasyonu burada Tokat'ta hemşerilerimize sağlıklı bir şekilde sunmak adına çok çaba verdiler. Uğraştılar, mücadele verdiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum bu anlamda.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür
Değerli izleyiciler, Tokat Tanıtım Günlerinde Reşadiye çadırındayız, standındayız. Yanımızda REDEF Başkanımız Sayın Cavit Gürbey var. Cavit Başkanım, beklediğimiz gün geldi. Şu an Tokat Tanıtım Günlerinin birinci günündeyiz. Bugünkü e, şu an saat üç dört gibi izlenimlerinizi alabilir miyiz? Duygu ve düşüncelerinizi.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bu mevsimde, bu tarihte bu kadar insanın e, bu Tokat günlerine gelmesi bizleri gururlandı, gururlandırdı. Daha önceki birinciyi yaptığımız günlere rağmen şu andaki ikinci yaptığımız Tokat etkinlikleri, Tokat tanıtım günleri gerçekten harika geçiyor. Açılışını yaptık. Muazzam bir şekilde katılım vardı. Biz umut ediyoruz ki önümüzdeki üç günde havalar çok güzel. Daha da büyük katılımlarla bu Tokat günlerini devam ettireceğiz diye düşünüyorum. Gerçekten katılanlara, e, federasyon başkanlarımıza ve sizlere de özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olur inşallah. Dört gün daha buradayız kısmet olursa.
Sağ olun başkanım, teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Reşadiye'de standından yayınımız devam ediyor. Şu an yanımızda Ankara Reşadiyeler Dernek Başkanı Kemal Korkmaz Paşa'mız var. Paşam, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz? Şu an İstanbul Tokat Tanıtım Günlerindeyiz. Bu konuyla alakalı, buradaki ortamla alakalı da duygu düşüncelerinizi alacağız başkanım. Buyurun.
Efendim teşekkür ediyorum. Ben e, emekli General Kemal Korkmaz. Aynı zamanda e, Ankara Reşadiyeler Dernek Başkanıyım. E, aynı zamanda da Türk Silahlı Kuvvetleri Eğitim Vakfı'nın genel müdürü olarak görev yapıyorum. Tabii İstanbul'da e, Tokatlı hemşehrilerimizin böyle bir etkinlik yapması bizi ziyadesiyle gururlandırmıştır. E, Tokat hepimizin malumları olduğu üzere İstanbul'da e, dışarıdan göç alıp da gelen illerin içerisinde ilk beş sırada olan bir ilimiz. E, Tokat'ın e, kültürünü, Tokat'ın yöresel tadlarını hem İstanbulluya hem de İstanbul'da yaşayan Tokatlara e, göstermek üzere çok güzel bir etkinlik planlamış. Tabii etkinliği planlayan başta TOKKON olmak üzere ve REDEF olmak üzere e, huzurlarınıza teşekkürlerimi sunmak istiyorum. E, çok başarılı bir etkinlik. E, umuyorum ki bu etkinlikle beraber Tokat'ın yöresel tadları, Tokat'ın kültürü İstanbul'da e, çok iyi tanıtılacaktır.
Sevgili Paşam, bu dilek ve temennilerinize, görüşlerinize katılmamak mümkün değil. Gerçekten bugün muazzam bir kalabalık var ilk günü olması hasebiyle. Üçüncü, dördüncü günlerde durum nasıl olur? Bu tabloyu nasıl görürsünüz? Kalabalığın seyri değişir mi?
Kesinlikle ben inanıyorum bu açılış gününde bu kadar yoğunluk e, olması bunun bundan sonra da artarak devam edeceğinin bir, çok güzel bir göstergesidir. Havanın soğuk olmasına na, e, nazaran e, Tokatlı hemşehrilerimiz ve İstanbullular çok büyük bir teveccüh göstermişler. E, bütün standlarımız insanlarımızla dolu. E, ben yarın ondan sonraki gün e, buranın çok daha fazla kalabalık olacağına e, canı gönülden inanıyorum. Çünkü kalabalık olmaya değer bir etkinlik. Görülmeye değer bir etkinlik. E, ve sonucu şöyle bağlayalım isterseniz. E, ömrünüze ömür katmak istiyorsanız ya Tokat'a gidin ya da Tokat'ın İstanbul'daki tanıtım günlerine gelin.
Çok teşekkür ediyorum sevgili paşam. Sağ olun. Buradan da Ankara'ya tüm Tokatlara selamlarımızı iletiyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Öyle mi? Mevdün'de. İsminiz ne?
Müslüm Akdağ. Ben Doktor Ahmet'in yeğeniyim.
Ben de çok memnun.
Öyle tanıtayım.
Öyle mi? Çok memnun oldum kardeşim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, standlarımızı gezerken yanımızda kıymetli bir abimiz var. Kendisini bir tanıyabilir miyiz?
E, Remzi Göktürk, Niksar Bedensel Engelliler Dernek Başkanıyım. E, burada Tokat Tanıtım Fuarı'na geldik. Burada e, Tokatlı hemşerilerimizle hasbihal ediyoruz, görüşüyoruz. E, biz e, bu etkinliği e, sağlayan e, TOKKON ve e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki böyle bir şey yapıyorlar.
Başkanım, burada bir takım e, tabaklar görüyorum, çiniler. Bunlar sizin eserleriniz mi?
E, bunlar bizim Niksar'daki engelli kardeşlerimizin elleriyle yapmış oldukları ürünler. E, engellilerin de e, bir şeyler yapabildiğini e, göstermek için e, teşhir amaçlı onları buraya getirdik. E, engelliler, e, devletimiz her konuda destek veriyor. Engellilerimiz de yeteneklerini, yetenekleri ölçüsünde bir şeyler yapıyorlar. Ve biz bundan mutluluk duyuyoruz.
Tokat Tanıtım Günleri ile alakalı ne söylemek istersiniz?
Tokat Tanıtım Günleri ile alakalı e, gerçekten güzel bir etkinlik. Yani Tokatlı olduğumuzu İstanbul'daki hemşerilerimize gösteriyoruz. Tokat'a gelemeyenler oluyor. Tokat'taki yapılan ürünleri, Tokat'ımızdaki yapılan çalışmaları burada gösteriyoruz ve e, mutlu oluyoruz.
Vatandaşlarımıza kameralara bakaraktan bir şey söylemek ister misiniz? Tokat'a gidemeyenler.
Tokat'a gitmek gerek. İyi ki Tokatlıyız. Gurur duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, Tokat Tanıtım Günlerindeyiz, kültür çadırlarındayız. Yanımızda Anadolu Ümraniye Tokatlar Dernek Başkanı Sayın Avukat Serdar Han Bey yanımızda. Sevgili Başkanım, Tokat Tanıtım Günleri ile alakalı birinci günün havasını nasıl buldunuz? Bundan sonraki seyri nasıl olur? Sizi de bir tanıyalım öncelikle.
Vallahi e, ben öncelikle Avukat Serdar Han, e, Tokat Pazarlıyım. Anadolu Ümraniye Tokatlar Dernek Başkanlığı'nı yürütmekteyim. E, günün havasına gelince de ikincisini yapıyoruz e, bu sene. Tokatların birliğini, bütünlüğünü, bir araya geldiğinde ne kadar güzel bir ahenk oluştuğunu burada görüyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. İlk gün aslında ikinci ve üçüncü gün ne kadar şahane geçeceğinin bir göstergesi. Ee, biz inanıyoruz ki bugün Tokatlıların burada İstanbul'da ne kadar güçlü olduğunu, aslında istediklerinde ne kadar güçlü olabileceğini görüyoruz. Ee, ben şahsım ve derneğim adına e, burada bu organizasyonu gerçekleştiren TOKKON'a, TOKKON Başkanı Ahmet Yılmaz'a ve diğer S T K'lara çok çok teşekkürler ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi oldu değil mi abi ya?
Sağ olun. Tabii kısa kısa. Sevgili izleyicilerimiz, Tokat Tanıtım Günlerindeyiz. Yanımızda Fatih'in Nesli Gençlik Derneği Başkanı Sayın Bülent Gürpınar var. Bülent Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Bugün e, muhteşem bir atmosfer var. E, Tokat'a gitmek gerek sloganımızda ama Tokat'ı buraya getiren e, Tokkan'a ve değerli yönetimine, federasyon başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Tabii ben Fatih Nesli Gençlik ve Eğitim Derneği Başkanıyım. Adı üzerinde Fatih Sultan Mehmet Han'ı temsil ediyoruz ve Maltepe Tokatlar Dernek Başkanıyım. Ayrıyetten Kınalı Ali'lerin ve on beşlerin Gazi Osman Paşa'nın torunlarıyız. E, bugün dediğim gibi geçen sene de e, pandemi döneminde yapamadık ama inşallah e, geçen dönemlerde yapmış olduğumuz Tokatlar günü e, bir rekor kırmıştı. Allah'ın izniyle bugün e, bu soğuk havada bu kadar kalabalık gelmesi Muhteşem. E, herhalde Cuma günü tabii birinci olması tabii birinci günü.
Birinci gün olması hasebiyle.
E, herhalde Cuma günü hava biraz daha iyi. Cumartesi daha da iyi. E, Allah'ın izniyle inşallah e, Tokatlılar olarak yine hep birlikte beraber olacağız. Elliğimizi de çekeceğiz. Burada Tokat kebabımızı da yiyeceğiz. Tokkon'u da böyle gelip ziyaret edeceğiz. Muhteşem bir çoluğumuzla, çocuğumuzla e, Tokat'a gitmiş gibi e, bir hava yaşayacağız. Muhteşem bir program olacak. Ben tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz başkanım. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, var olun. Telefonumu nereye götürdün?